Merhabalar, konuk aracımız bir X C doksan. Aracımızın normalde biliyorsunuz ki bu ünitelerinde kablosuz CarPlay kullanımı mümkün değilken biz bu araca kablosuz CarPlay kullanabileceğiniz, aynı zamanda da aracın diğer fonksiyonlarında, orijinal ekranında kablosuz yine, e, CarPlay'in haricinde YouTube, Netflix, Spotify gibi bütün ürünleri kullanabileceğiniz bir Android Box uygulaması gerçekleştirdik. Android Box'ın görünümünü merak eden arkadaşlar için bu şekilde sadece U S B üzerinden bağlanan küçücük bir ürün ve CarPlay olan diğer araçlarda da kullanma şansı sunan dört gigabayt RAM, sekiz çekirdek, altmış dört gigabayt dahiliye sahip Android on üç sürümlü bir ürün kullanımı sağlamaktayız. Bu ürünlerin birçok piyasada muadil olanları var fakat gerek işlemcisi, gerek sürümü, gerekse de kalitesi sebebiyle müşterilerin birçok noktada şikayeti var. Fakat bizim uygulamış olduğumuz üründe bugüne kadar birçok Mercedes grubu, Volvo grubu araçlarda uyguladığımız sistemde gayet stabil ve düzgün bir şekilde çalışan bir ürün uygulamamız var. Buradan Bluetooth'umuzu bağladığımızda kablosuz bir şekilde CarPlay kullanımını sağlayabiliyorsunuz. Onun haricinde Android Auto kullanımı yoktur. Onu söyleyeyim, kablosuz bir şekilde. Onu standart bir şekilde kullanıyorsunuz. Bunun haricinde de cihazımı aynı bir internete bağlayıp, yani bir tablet bağlıyormuşçasına buradan ağ ve internete girdiniz. Ağ ve internetinizi tabii şu anda telefonumuzun, ee, kullanımı CarPlay kullanımı olduğu için buradan ağ ve interneti açık hale getirdiğimizde biraz önce cihazımızı bağlamıştım. Şimdi bağlanacak tekrardan internete. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada yine M S K Garaj olarak bağlandık. İnternetimiz bağlı. Yukarıda işaretimiz var. Bununla birlikte tekrardan ana menüye döndük. Hareket hali dahil videoda izleyebiliyorsunuz. YouTube'umuzu açtık. Standart bir tablet gibi kullanabiliyorsunuz. Bakın.
YouTube Premium ile reklamsız YouTube ve YouTube müzik uygulaması bir arada.
Şimdilik araca geçici bir şekilde bir hesap kurduk.
Kesintisiz.
Geçici bir hesap kurduğumuz için buradan da yine şimdi mesela size göstereyim birkaç tane uygulama. Söylediğim gibi hareket hali dahil video izleyebildiğiniz bir sistem kurulmuş oldu. Şuradan mesela. Şimdi burada ekran formatlarından sebebiyle araçlara göre değişiklik göstermekte. Burada videoyu gördüğünüz gibi YouTube'da bu şekilde açıyor. Yani bunun daha fazla büyütmesine izin vermiyor. Yani bu da genel olarak sorulan sorular arasında. Ama bu araba hangi noktayı destekliyorsa sistem de buna göre size izin veriyor. CarPlay mesela tamamen bir ünite olarak alabiliyor. Onun haricinde mesela şuradan devam edelim. Bunu kullandınız. Hareket hali dahil izleyebiliyorsunuz. Netflix'e geldiniz. Mesela bakın bize Netflix'i yine tam ekran bir şekilde açacak.
Hesap kurduğunuzda direkt aktif olarak kullanabileceksiniz ki bu çok önemli bir nokta. Hani e, haricinde yine Spotify kullanmak istediğinizde hesabınız kurulu olduğunda Spotify buradan da kullanabileceksiniz. Telefonunuz üzerinden CarPlay'den zaten veya Android Auto'dan kullanabildiğiniz gibi YouTube Müzik veya cihazın üzerinde bulunan yine S D kart girişinden isterseniz dosya yöneticisinin içerisinden e, video vesaire de yükleyerek de kullanabilirsiniz. İnternete bağlamakta yine buradan ağ ve internet üzerinden girdiğinizde bir tablet gibi bağlanıyorsunuz. Bunu da sadece cihazınızı takıp bir süre bekledikten sonra aynı nasıl CarPlay'iniz bağlanıyorsa cihazınıza bağlanıyor. Bu şekilde kullanım yapıyorsunuz. Herhangi bir şekilde de arabanızda kesme, biçme ve delme işlemi olmuyor. Bu da çok önemli bir nokta. Sadece bir yani e, aparatla beraber uygulamasını sağlayarak kullanma şansına sahip oluyorsunuz. Haricinde yine Play Store'daki uygulamalardan dilediğiniz ve istediğiniz varsa burada gördüğünüz gibi hepsini e, indirme şansına sahipsiniz. Tabi buradaki yine formatlar önemli. Bazen e, daha farklı kullanımlarda işte ne onun adı e, işte TikTok kullanmak gibi şeyler isteniyor. Tabii ki bu şekilde değil ama cihazın bize izin verdiği noktada cihazımız birçok şeyi bize sağlayacak. Gördüğünüz gibi S dosya yöneticisine kadar.